Allah haramdan kaçanı haramdan korur. Ünlü hükümdar Timur'dan sonra yerine geçen oğullarından Şahruh, babasının tersine bilime ve bilgine değer veren dindar, halim selim biriydi. Bilginlerle oturup kalkmaktan zevk alırdı. Şahruh'un çevresindeki bilgin kişilerden biri de Nimetullah Efendi'ydi. Aynı zamanda evliyadan olan Nimetullah Efendi'nin dilinden düşürmediği bir söz vardı. Allah haramdan kaçanı korur. Yani kişi haramdan kaçarsa Allah ona haram yedirmez, nasip etmez demek istiyordu. Bu sözü sık sık tekrar eder, bununla biraz da hükümdar ve adamlarını uyarmak amacı güderdi. Şahruh da bunun her zaman mümkün olmayacağını, insanın bazen bilmeden de harama el uzatabileceğini ileri sürerdi. Şahruh bir gün sarayında özellikle Nimetullah Efendi'yi ağırlamak üzere bir ziyafet düzenledi. Başta hükümdar ve Nimetullah Efendi olmak üzere davetliler sofraya oturdular. Baş yemek kehribar gibi kızarmış bir kuzu çevirmesiydi. Herkes gibi Nimetullah Efendi de iştahla yiyor, yedikçe Allah haramdan kaçanı korur sözünü tekrarlayıp duruyordu. Hükümdar ve adamları da bıyık altından gülüyorlardı. Nihayet yemek bitti. Şahruh Nimetullah Efendi'ye sordu. Allah haramdan kaçanı her zaman ve her durumda korur mu? Evet korur. Haramdan kaçana Allah haram nasip etmez. Ama hocam seni korumadı. Sen de bizimle birlikte haram yedin. Hayır, ben haram yemedim. Haramı siz yediniz. Boşuna iddia etme hocam. Sofrada yediğimiz kuzuyu benim adamlarım çalmıştı. Hırsızlık malıydı o. Olabilir. Size haramdı. Ama bana helaldi. Hükümdar lahevle çekti. Nasıl olur hocam? Çalınmış bir kuzu bize haram, sana helal. Nimetullah Efendi sözünü bağladı. Eğer inanmıyorsanız kuzunun sahibini bulun, sorun. Gerçekten hükümdarın adamları çaldıkları kuzunun sahibini buldular. Yaşlı bir kadındı kuzunun sahibi. Kuzuyu çaldıklarını, pişirip yediklerini itiraf ettiler ve parasını ödemek istediklerini söylediler. Kadın parasını almayı reddetti ve kendilerine beddua etti.
Ben o kuzuyu parası için değil, bu havalide Nimetullah Efendi diye mübarek bir zat varmış. Ona ikram etmek için yetiştiriyordum diye açıklamada bulundu. Anladılar ki Allah haramdan kaçanı her zaman ve her durumda korur ve korumuştu da.